Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni videoyla daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin ikinci bölümüne tekrardan ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bugün bir ev temeli gibi bir şey attım. Yani dün attım daha doğrusu. Şu an yani yaptığım bir şey olmadığı için odun kazacağım. Evin gerisini yapmaya devam edeceğim. Etlerim pişiyor. Etlerimi alayım. Yemekler lazım olacağı için birazcık yemek pişirmeye başlayacağım. Gidem şimdi bir odun kazam. Canavar var. Ama canavarın yanına Allah belanı versin. Öldüm. Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm arkadaşlar. Aa, ölmedim lan. Bir gün gelecek. O mızrağı alacağım. Seni var ya. Yok ya. Ya ne yapıyorsun? Deli misin? Nesin arkadaş? Normal normal odun kazdırmaya da izin vermiyorlar ya. Allah. Bunu lan git. Allah belanı versin, git. Git. Sakin olmam lazım. Of, gerildim ya. Yemin ederim kafa göz dalacağım ha. Daha dur bismillah, ikinci bölümden ölürsek o. Odun ayrımcılığı yapmayacağım şu anda. Odun lazım bana bayağı bir. Ev yapacağım. Bir sonraki bölüm madendir. Yani elmas, demir çağına geçmemiz lazım gerekecek. Yoksa löp löp zombiler, aha enayi gördüm, öldürecek. Ha. Yağmur yağacak. Gök gürüldüyor bizim burada. Siz duymazsınız.
Dur sana şurada bir kömür gördüm. Şu kömürü alayım da en azından. Yani fırına odun koydum. Kömürüm yok, bir şeyim yok. Kömür nerede ha? Lan oğlum. İki tane. Gerçekten bu kadar mı kömür? En azından bulduk mu bulduk. Allah. Ne muradı varsa versin yani. Bulduk mu bulduk yani. Ne diyeyim şimdi? İsyan ediyorum mu diyeyim? Şunu da keseyim. Oh, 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 oh. Baksana etrafta ağaç dolu. Bunları da pişireyim. Her şey bir şey kullanıyorum. Oğlum bak yeter. Bir sesler alıyordum ben burada. Nerede lan? Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bal arı vardı burada. Arıyı çöpe atmadım. Neden atayım? Evin temellerini atalım. Biliyorsunuz geçen bölümde evcil hayvanım olmuştu. Papağanım oldu yani. Papağan daha şu an iyi durumda. Oo, sen de büyümüşsün bunu. Tamam sen de kal. Yeni yeni arkadaşlar ediniyoruz. İyi ya. Tamam ya ben de... Lan ben bunu kaldırdım mı? Lan. Düş lan. Otur. İyi bunlar aşağı gidince direkt kalkıyorlar. Okey. Buraları full dolduralım.
Nasıl koyuyorum dediğiniz duyar gibiyim. Yani çok kötü koyuyorum. Şey yapmıyor şöyle. Aynen tek de cam olsun. Camlar pişmiş mi? 12 ile de pişiyor zaten. Biliyorum. İyi. Daha yemeğim var. Çubuk da var. Çubukları da at. Pişirecek bir şey şu var. Bunlar da sen piş. Benim şu camları ben alayım. Crafting. Daha evi düzenlemedim. Evde değişik değişik eşyalar var. Onları biliyorum. Ev düzenlediğim zaman hop. Bak. Üf, üf. Her tarafta adamlar oluyor ya. Değişik bir yerdeyiz. Olsun ya, ne olacak? Farklı bir yerde olmasak ne olacak? Olsak ne olacak yani? Arkası dümdüz kalsın. Arka tarafı görmek istemiyorum. Yan taraflar açık olsa da sıkıntı yok. Yani isterseniz yani yorumlara yazın. Arka tarafı açık kalsın diye şöyle yazın, ben de okey. Kapatırık yani, ne sandınız ya? Abi bak, biz mimarcıyız yani. Yani ev yapma konusunda çok kötü olsam da bir şeyler yapıyoruz işte ya. Yaptığımıza şükredelim yani. Herhalde bir tane daha yapsak yeter ya. Bu bölümde şu önüme gördüğünüz yerde şey yapacağım. Balık farmı yapacağım. Orayı dün düzenledim. Yavaştan yine geceler oluyor. Yetmedi bir tane daha, tamam. Ben yeni videoya başladım işin. Telefon kasmıyor. Bir kere oynadıktan sonra dünyada hiç kasmıyor da. Yani yapacak bir şey yok. İlk bölüm kastıysa kusura bakmayın.
Evin temelini yapacağım ya. Tamam, yaparım onu. Welcome to your life. There's nothing back. Ben bir kürek yapayım. Bir de balta yapayım. Şu an odun kazmaya gideceğim. Çünkü yetmediğini çok iyi bir şekilde gördüm. Oo, ağaç büyümüş lan. Bundan da güzel bir ev gidermiş ha, ağaç ev. Oğlum şuradaki büyük çok güzel olur. Oo, bak aşağıda çok güzel şey gelmiş. Bu bölümü evi bitirirsek çok iyi olur. Çünkü her gün bir bölüm canlı bilmem. Belki bugün yetişebilirse iki bölüme taşırım. Aslında önceden bu odunları kazmalıyım. Bence ben bir evi bitireyim de öyle geleyim. Yoksa çok uzun sürecek. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan göstereyim evi. Ev böyle oldu. Biraz yamuk yapmış mıyım? Evet. Üzgünüm. Onu düzeltir miyim? Düzeltirim arkadaşlar. Yani sıkıntı etmeyin. Ev böyle oldu da birazcık düzensizlikten dolayı yani yapacağım bir şey yok. Hatta şu an yapacağım bir şey var. Bekleyin, ben bu evi bir düzenleyip geleyim üst tarafını. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evi tamamen bitirdim ha. Ev tamamen bitti. Son hali bu. Daha yeni bir yanlışlık yaptığımı görünce üzüldüğüm için son halini düzgün yaptım ve ev birazcık daha adama döndü. Yine bu kuşum var. Kuşum çok delirmeye başladı. Çok değişik sesler çıkıyor kuşumdan. Demir buldum. Demirlerimi ısıttım. Onları alacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar artık kalkanımı çektim. Adamlara ya Allah Bismillah diye dayalabiliriz artık. Tek atacağız adamlar arkadaşlar. Bam bam. Demir çağına geçtik.
Arkadaşlar, bölüm çok güzel oldu. Yemin ki çok güzel bir ev yaptım. Şu an envanter düzenimi de yapacağım. Evet arkadaşlar, 15 tane de şey buldum, neydi? Bundan buldum. Kömür bulduydum. Onları da şimdi dönüştüreyim bir tanesini. Böyleydi ya. Hop. Ev birazcık genişledi. Onu da ben de biliyorum. Oğlum. Oyun kastından düzgün koyamıyorum. Allah Allah. Allah Allah. Bana bir tane daha şey mi lazım? Evet. Ya da yapalım şunlardan. 32 tane dursun. Çünkü madene gideceğim. Bir sonraki bölüm. Evin detaylarını da yaptığımıza göre videoyu yavaş yavaş bitirelim yeni evimizde. Arkadaşlar, eğer bu videoların devamını görmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Herkese.